Evet çocuklar, bugünkü hikayeniz Ebru öğretmeninizden. Hikayemizin ismi Nodi. Kendi işini kendin yap Nodi. Bakalım kendi işini kendi yapacak mı Nodi? Şöyle güzel, eğlenceli bir sayfamız var. Oyuncak kasabasında güneşli bir gün yaşanıyordu. Zurr, zurr. Nodi uykulu uykulu çalar saatinin alarmını kapattı. Böylesi daha iyi diye mırıldandı. Peki ama neden erken uyanmak istemiştim? Elbette ya diye haykırdı Nodi yataktan fırlayarak. Bugün benim uçurtma günüm. Hızla masanın yanına gitti. Ve işte bunlar da benim uçurtma malzemelerim dedi. Hemencecik kahvaltı edip giyinmem gerek. Harika bir uçurtma yapacağım ve ona püsküllü bir kuyruk ekleyeceğim. Eğer gerektiği gibi yapabilirsem havada süzüldükçe ben eğleneceğim. Nodi ekmeğini kızartırken bir yandan da şarkı söylüyordu. Ekmeğime reçel süreyim bari dedi. Reçel kavanozunun kapağını açmaya çalışırken "Vay canına" dedi Nodi. Uğraşırken kavanozu bir türlü açamıyorum. Belki de Bay Sparks'ın garajında işimi görecek bir alet bulunur dedi Nodi. Arabasına atlayıp onu tamirhaneye sürdü. Ama Bay Sparks'ın tamirhanesi kapalıydı. Aman tanrım diye sızlandı Nodi. Nasıl açacağım ben bu kapağı? Sonra Nodi'nin aklına parlak bir fikir geldi. Koca kulak ne yapılması gerektiğini bilir. Nodi arabasını arkadaşının evinin önünde durdurdu. Koca kulak, yardımına ihtiyacım var diye bağırdı. Evin giriş kapısı ardına dek açıldı ve koca kulak evden fırlayarak "Sorun nedir Nodi?" diye sordu. Nodi ona kavanozu gösterdi. Kapağını açamıyorum. Koca kulak sıkılmış görünüyordu. Nodi, gerçekten önemli bir sorunun olduğunu sanmıştım. Ama bu acil bir durum diye haykırdı Nodi. Kavanozu açamazsam kahvaltı edemem. Koca kulak reçel kavanozuna bakıp derin bir iç geçirdi. Bak dedi, tepesinde küçük bir halka var. Onu yavaşça yukarı doğru çekersen kavanoz kolayca açılır. Vay dedi Nodi şaşkınlık içinde bakarak.
Biraz uğraşsan bunu kendi başına da halledebilirdin dedi koca kulak. Bundan eminim. Ama sen benden daha zekisin koca kulak diye güldü Nodi. Sen her şeyin en doğrusunu bilirsin. Nodi arabasını çalıştırdı. Teşekkürler koca kulak. Nodi eve varınca giyinmek için yukarı çıktı. Kısa sürede tüm giysilerini üzerine giymişti. Ama bir sorun vardı. Aman tanrım, bağcıklarım çözülmüş. Fiyonk yapmaktan nefret ederim. Ne yapacağımı biliyorum. Koca kulaktan rica edeceğim. O hemencecik halleder. Nodi bir kez daha arabasını hızla sürerek koca kulağın evinin önüne geldi. Koca kulak, çabuk gel, yardımın gerek diye çağırdı. Arkadaşı giriş kapısını açtı. Tam da duşa girmek üzereydim Nodi. Umarım bu kez gerçekten acil bir durumdur dedi koca kulak. Bağcıklarımı bağlayamıyorum dedi Nodi, bir ayağını havaya kaldırıp sallayarak. Sen bağlayabilir misin? Aman Nodi, onları kendin bağlamayı denemedin bile değil mi diye sordu koca kulak. Aslında hayır dedi Nodi. Sen bunu çok daha kolay yaparsın. Kolayca demek diye bağırdı koca kulak, bir yandan bağcıkları bağlarken. Neler saçmalıyorsun sen? Yardıma ne ihtiyacın olduğunda araba kullanarak harcadığın zamanı bir düşünsene. Sen zeki bir çocuksun. Bu tür şeyleri kendin halledebilirsin dedi. Ama Nodi onu dinlemiyordu. Tek istediği uçurtmayı yapmaktı. Nodi tekrar arabasına bindi. Sorun çözmekte usuna yok koca kulak dedi. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Koca kulak başını salladı. Bu çocuğun kendi başına düşünmeye ihtiyacı var dedi. Ardından koca kulak gülümsedi. Bir planı vardı. En sonunda uçurtmamı yapmaya hazırım dedi Nodi bütün malzemeleri masanın üstüne yayarak. Kağıt, tahta çubuklar, ip. Bu iş amma da zormuş. Nereden başlayacağımı şaşırdım. Tüm malzemeleri bir kutuya yerleştirip kapıya doğru koştu. Koca kulak nasıl yapılacağını bilirdi. Bap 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 bap. Nodi koca kulağın evinin önüne geldi. Korna bastı. Ama bu kez kapıyı açan kimse olmadı. Garip diye mırıldandı Nodi. Koca kulak nerede acaba?
Sonra kapıya iliştirilmiş not dikkatini çekti. Sevgili konuklarım, bütün gün evde olmayacağım. Akşama görüşürüz, koca kulak. Yo, olamaz diye haykırdı Nodi. Bugün uçurtmamı uçuramayacağım demek ki. Parçalarını bir araya getirmek için koca kulağa ihtiyacım vardı. Tam o sırada Nodi koca kulağın evine doğru yaklaşan acayip giyimli birini gördü. Adım Bay Taklit, dedi adam. Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama gerçekten yardıma ihtiyacım var. Nodi adama baktı. Ya benim de, dedi. Bay Taklit ona elindeki kutuyu gösterdi. Senin elinde benimkine benzer bir malzeme kutusu olduğunu fark ettim. Benimki bir uçurtma. Sizinki ne diye sordu Nodi kibarca. Şey, dedi Bay Taklit. Benim kitaplarımı koymak için bir rafa ihtiyacım var. Bu yüzden kendim monte edebileceğim raf seti aldım. Asıl sorun parçaları nasıl bir araya getireceğimi bilmeyişim. Bana yardımcı olabilir misin? Nodi başını salladı. Kusura bakmayın ama olamam. Koca kulak olsa ne yapması gerektiğini bilirdi. Ama o da akşama gelecek. Öyleyse sen de koca kulak olduğunu varsay, dedi Bay Taklit. İlk olarak ne yapmamız gerektiğini söylerdi. Ya sence? Bil bakalım diye düşündü Nodi. Öncelikle tüm parçaları açıp bakmamızı söylerdi bence. İyi fikir diye haykırdı Bay Taklit ve ardından Nodi ile birlikte tüm parçaları yere boca ettiler. Kapağın üstünde bir resim var, dedi Nodi. Sanırım koca kulak her bir parçanın nereye takılacağını anlamak için resme bakardı. Nodi resme baktı. Şunlar rafın havaya durmasını sağlayacak kancalar. İki tarafında da var. Bay Taklit çivileri yumruğuyla çakmaya çalıştı. Ay dedi. Koca kulak çivileri rafa nasıl çakardı acaba? Bir çekiç kullanırdı diye haykırdı Nodi ve parça parça rafı monte etti. Başardık diye haykırdı Nodi gururla. Sen başardın dedi Bay Taklit. Ama bir sorun daha var. Bu raf kahverengi. Oysa bütün rafların mavi. Nodi sorunu çözmek konusunda epeyce deneyim kazanmıştı. Bu basit bir şey diye güldü. Boyarız öyleyse. İşlerini bitirdiklerinde rafa hayranlıkla baktılar. Harika oldu. Teşekkürler Nodi. Sen olmasan bu işi asla başaramazdım dedi Bay Taklit. Nodi kızardı. Rica ederim. Ben yalnızca koca kulağın fikirlerinden yararlandım. Bay Taklit gülümsedi. Ama Nodi, koca kulak burada değil ki. Sorunları çözen sensin.
Nodi'nin yüzü aydınlandı birden. Bay Taklit haklıydı. Bu sorunu hallettiyse tüm sorunların üstesinden gelebilirdi. Uçurtma malzemelerini doldurduğu kutuyu aldı. Onları tek başına bir araya getirmeye kararlıydı. "Hoşça kal Nodi," dedi Bay Taklit yanına da yeni rafını alarak. "Umarım uçurtmanı kolayca bir araya getirebilirsin." Koca kulak üzerindeki komik giysileri değiştirdiğinde kıkırdadı. "Neyse ki Nodi beni Bay Taklit kılığında tanımadı," dedi koca kulak kendi kendine. "Bugün çok önemli bir şey öğrendi. Umarım kendi başına bir şeyler başarmanın ne kadar keyifli olduğunu asla unutmaz." Gerçekten de Nodi uçurtmasını yaparken büyük bir keyif aldı. İşini tamamladığında uçurtması o kadar güzel olmuştu ki onu koca kulağa göstermek için sabırsızlandı. "Selam Nodi, geri geldim. Yardıma ihtiyacın var mı?" dedi koca kulak. "Hayır, teşekkür ederim. Bak, kendime bir uçurtma yaptım. Hem de tek başıma. Gel onu birlikte uçuralım, ister misin?" "Çok isterdim Nodi ama yeni rafımı yerleştirmem gerek," diye gülümsedi koca kulak. "Şimdilik hoşça kal. Sana iyi eğlenceler." "Teşekkürler," dedi Nodi ve arabasını sürerken bir yandan da şarkı söyledi. "Mutluyum çünkü artık yardıma ihtiyacım yok. Kendi başıma bir şeyler yapabiliyorum. Sevinçliyim çok."